Onların en güzel etaplarından birinde sizlerle beraberiz. Şampiyona tadı yad ediyoruz. Tabii bir başka ismimiz vardı. En değerli oyuncusu kim olacak? En centilmeni kim olacak? Tüm bunların cevabı sporcu kıyafetleriyle burada sporun ve sporcunun dostu Doktor Niyazi Nefi Kara. 3 numara Tufan İnci. 10 numara Turgut Şen. 17 numara Kadir Bardakçı. Hasan Arıcı. 39 numara Semih Bağcı. 33 numara Doğan Akçın. 14 Sporun ve sporcunun dostu Doktor Niyazi Nefi Kara. Değişen ve gelişen Manavgat'ın yeni belediye başkanı. Önceki dönemlerde bu milletin vekilliğini yaptı. Şimdi de Manavgat'ın hizmetkarlığını yapıyor.
2014'ten bu yana yapılıyor. 10. kez Manavgat'ta ev sahipliği yapıyoruz. Bu etapta burada olması bayağı maç çekişmeli olacak. Çok heyecanlı olacak. Arkadaşlar bir süredir hazırlanıyor. Hepsi bayağı bir yoğun emek harcadılar. Hem izleyicilerimiz için hem sporcularımız için. Biz de onlara güzel ortam hazırlayabildiysek ne mutlu bize. Hem spora hem sporculara. Bu güzel bir şey tabii ki. Bizim derdimiz o. Her alanda spor ve sporculara destek vermeye devam edeceğiz. Bir doktor olarak söylememiz gerekiyor. Evet, spor yapmak sağlıktır tabii ki. Yaşamak için de gerekiyor. Ve başarılar diliyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.
Sağ olun başkanım, sizi bir yere göndermiyoruz. Adil hocam, golü siz mi atarsınız, başkanım mı atsın? Başkanım. O Niyazi Nefi Kara vursun, gol olsun istiyoruz. İlk gol böyle olsun istiyoruz. Niyazi Nefi Kara vuruşunu yapıyor, topu ağlarla buluşuyor. Tecrübe edindikleri Antalya'nın mücadele yönetecekler. Spor karşı karşıya gelecek. Manavgat Belediyespor'un piranaları. Bakalım. Hakemlerimizi göndereceğiz. Evet, de dünyanın misafirhanesinde sevdirmeyi başardı. Sağ çizgi.
Mücadelede 3 dakika dilim geride kalmak üzere ve 0-0'lık beraberlik. İsmail Kaya. İsmail kaleye doğru alanda buluşturdu. Berke vuruşunu yaptı haşlamacı, dönen top Berke. Berke söktü rakibinde. Onunla aynı fikirde değildi. Haşlamacı. Haşlamacı. Dönen top. Ekmekçi Ziya ve savunma. Gol durumunda. Topları pozisyon. Vuruş geldi haşlamacı. Turgut. Emre Kılıç savunma derinliğinde. Ve açık oynuyor Varol. Ersin Varol. Savunma derinliği. Nereden biri Hakan Gürbüz. Ahmet Arıcı var. Alihan'ın vuruşunda Sefa var. Mustafa dışarı attı. Olur. Yusuf Dikeç gibi artık herkes Ramazan.